Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'den nefes kesen operasyon geldi. Yalova'da organize suç örgütü resmen çökertildi. Kıymetli izleyenler, Yalova merkezli 4 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes 47 operasyonlarında bölgede Çakar olarak bilinen organize suç örgütü çökertildi. Operasyonlarda elebaşlar Yılmaz ve Erdem Çakar'ın da içlerinde bulunduğu 8 şüpheli yakalandı. Kıymetli takipçilerimiz, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya yeni bir organize suç örgütünün daha çökertildiğini açıkladı. Yerlikaya sosyal medya hesabından aziz milletimizin bilmesini isterim ki suçta kibirlenenlere, halkımızın huzurunu kaçıranlara, organize suç örgütlerine ve çetelere göz açtırmayacağız. Hangi büyüklükte olursa olsun organize suç örgütlerini çökertip tek tek kafese koyacağız açıklamasında bulundu. Değerli izleyenler, Bakan Yerlikaya'nın açıklamaları şu şekildeydi. Yalova merkezli 4 ilde eş zamanlı operasyon düzenlenen Kafes 47 operasyonlarında bölgede Çakar olarak bilinen organize suç örgütü çökertildi. Operasyonlarda elebaşlar Yılmaz ve Erdem Çakar'ın da içlerinde bulunduğu 8 şüpheli yakalandı ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanlığımız sınır içinde çetelere ve terör örgütü mensuplarına göz açtırmıyor. Yaptığı operasyonlarda terör örgütünün ve organize suç örgütlerinin belini kıran Emniyet Genel Müdürlüğü mensuplarımıza biz de Rabbimizden muvaffakiyetler diliyoruz. Sınır içinde yaptığı operasyonlarla teröre göz açtırmayan İçişleri Bakanlığımızın yanında sınır dışında da Milli İstihbarat Teşkilatımız ve Milli Savunma Bakanlığımız terör odaklarını resmen imha ediyor.